Arkadaşlar her şeyden önce şunu söyleyeyim ki bu akşamki operasyonumuzda e, hepinize şimdiden başarılar, kolaylıklar diliyorum. Zor bir işe başaracağız. İki yönlü giriş var o sokağa. Bir, karşı taraftan gelecekler. Biz bu yönden geleceğiz. Aşağı tarafından yolun. Ee, Feyzullah abiniz de bu operasyona katılacak. Alevi, yani tam e, bizim kızımız e, Aytül onlara teslim edileceği sırada Aytül'ün yanında Ferit olacak. Ferit iki adım mesafe gerisinden Aytül'ü takip edecek. Aytül'ü vereceği anda Alev'i bıraktıklarında, Efe'yi bıraktıklarında Alev'i Feyzullah abiniz alacak. Eski emniyetçi arkadaşımız Efe'yi de sen alacaksın Nuri. Ee, tam bu esnada Aytül Emir tarafına geçtiği noktada sis bombası atacağız. Göz yaşartıcı bomba kullanacağız. Arbede yapacağız ortalıkta. Aytül'ü kurtaracağız önce, Aytül'ü alacağız. Ama Emir'in ya da başka birinin söz verdik, kılına dokunulmayacak, hiçbir şey yapılmayacak. Herkes görev yerinde, herkes son derece dikkatli verilecek talimatları dinleyecekler arkadaşlar.
Çok sıkı bir çatışmanın içine girebiliriz. Herkes çelik yeleklerini kontrol etsin. Bagajlardaki makinalı tüfekler,
Oğlum söyle o araçları oraya çekmesinler. O minibüsleri oraya çekmeyin. Oğlum çıkış yapacağız birazdan.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor bir şeyler.
Yok ya. Ne bitmeyecekmiş gibi.
Fırtına hiç dinmeyecekmiş gibi geliyor, ne bileyim. Hepimizi vurdu. Ya bilmiyorum. Bazen kendimi çok yalnız hissediyorum. Bazen çok kalabalık. Anamın derdi, sevdamın derdi. Başımızda Emir belası. Amirim, Emir beni yok ederse...
Korkuyor musun böyle bir şeyden?
Korkmuyorum da. Ama operasyonda hani bir problem çıkarsa ve geri dönemezsem.
Operasyonda bir problem çıkarsa geri dönemeyecek olan sen değil ben olurum. Yaşımız icabı yani. Değil mi? Ben hayatı çok yaşadım oğlum. Senin hayattan alacağın var.
Yine de siz varken gözüm arkada kalmaz benim.
Benim de sen varken.
Türkan ablam çok şaşırttı beni ya. Ya o bizim ailenin direğiydi, savaşçıydı. İlk defa onu bu kadar düşmüş görüyorum. Annem bir taraftan yenilmiş, ablam yıkılmış, babam çökmüş vaziyette. Neyse ya, darlandırmayayım ben sizi şimdi bunlarla. Ne demek istediğimi anladınız ama.
Anladım Ferit. Ferit, korkuyor musun?
Korkmuyorum da biraz tedirginim. Siz?